Merhabalar arkadaşlar. Bir videoda daha beraberiz. Bu videoda sizlerle beraber 8. sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılısını çözmeye çalışacağım. Siz de benimle beraber çözüp aldığınız puanları yorumlar kısmında paylaşırsanız sevinirim. Hemen videomuza geçmeden önce şu an YouTube'dayız. Ayrıca bizi İbrahim Hoca 33 TikTok, İbrahimhoca.33 Instagram adreslerinden takip ederseniz seviniriz arkadaşlar. İlk sorumuz circle true or false, yani doğru ya da yanlış yuvarlak içine al. 5 soru, her biri ikişer puandan. Hemen geçmeden önce burada ufak bir detaya da değinmemiz gerekiyor. Must ve have to ile kurulmuş cümleler göreceğiz burada. İkisi de Türkçe'de melimalı eki anlamında kullanılıyor. Yapmalıyım, gitmeliyim. Ama must ile have to'nun farkı şu arkadaşlar. Must'ı kişi genellikle kendisi için ya da o anlık gelişen durumlarda daha çok kullanıyor. Have to, obligation dediğimiz genel gereklilikler için kullanılıyor. Yani örnek vermek gerekirse eve girdiniz, odanız kirli. I must clean my room. Odamı temizlemeliyim. Ama bir kütüphanenin kuralları bellidir, değil mi? Sessiz olmalıyızdır kütüphanede. Dolayısıyla we have to be quiet in a library. Değil mi? Kütüphanede sessiz olmalıyız da oradaki melimalı have to şeklinde kullanılıyor. Dedikten sonra okuma parçamıza başlayalım. Do you have to help around the house? Ali soruyor. Evde ev işlerine yardım eder misin? Etmen gerekir mi? Well, yes diyor Bill. Evet. I must set the table in the morning. Sabahları masayı hazırlarım, hazırlamalıyım. I must help my brother do his homework in the afternoon. Öğleden sonra kardeşime ev ödevlerinde yardım etmeliyim. And of course, tabii ki I must do mine and study for my exams. Tabii ki kendi minkini de yapmalıyım ve sınavlarıma çalışmalıyım. Ali yine devam ediyor. How about your brother, father and mother? Kardeşin, baban ve annenden ne haber? Yani onlar ne yapıyor? My brother usually doesn't do anything. Kardeşim genelde pek bir şey yapmaz. Genelde öyledir bize göre. But he has to tidy up his toys and do his homework. Yine de belli neleri var?
Sorumlulukları var. Değil mi? Gereklilikleri var. İşte orada has to kullanılıyor. Biliyorsunuz he kalıbıyla have to has to'ya dönüşüyor. Tidy up his toys. Oyuncaklarını düzenlemeli ve ödevini yapmalı. Do his homework. My mom generally does all the chores at home. Annem genelde bütün ev işlerini yapar diyor. She cooks the meal. Yemek yapar. Does the cleaning. Temizlik yapar. Does the laundry. Bulaşık yapar. Yıkar. Etc. Vesaire. My dad goes shopping. Babam alışveriş yapar. Sets the table. Masayı kurar. And prepares breakfast at weekends. Hafta sonları da kahvaltı hazırlar. And of course he washes his car with my brother. Ve tabii ki arabasını kardeşimle yıkar diyor. Evet, şimdi bakalım bunlarla ilgili neler var. Bill is responsible for the table. Evet. Hemen I must set the table diyordu, değil mi? True. Cooking the meal is father's task. Yemek yapmak babanın görevi. Baktığımız zaman she cooks the meal. She anne. Dolayısıyla father değil, mother'ın görevi. Dad has to go shopping. My dad goes shopping. Evet, baba alışverişe çıkmalı. Doing the laundry is mother's responsibility. Bulaşık yıkamak annenin sorumluluğu mu? Burada vardı. Evet. She does the laundry. Evet. True. They don't share the houseworks. False. Ev işlerini paylaşmıyorlar. Tabii ki yanlış. Dolayısıyla bu şekilde ilk kısmı tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet, ikinci kısımla devam ediyoruz arkadaşlar. Match the questions and answers diyor. Sorularla cevapları eşleştirelim. Her biri ikişer puandan. How often do you tidy up your room? Ne sıklıkla odanı toplarsın, düzenlersin? Evet, şöyle bir baktığımız zaman twice a week, değil mi? Haftada iki kere. Tabi değişebilir. Bunları duruma göre değiştirebiliriz. Şöyle şimdilik böyle bir not alalım. Belki daha uygun bir şey de bulabiliriz. Yaptık. What are your duties at school? Okulda görevlerin ne? Evet, Marie Curie. I am responsible for class library. Değil mi? Sınıf kütüphanesinden sorumluyum. Şöyle bir bakıyorum. What is your responsibility diye bir şey var mı? Hani daha buna uyardı. Sorumlulukların nedir diye. Yok. Duty, responsibility benziyor zaten. Büyük ihtimalle bu da I am responsible for class library olacak. Dediğim gibi sonrasında çatışma durumunda değiştirebiliriz. Who loads the dishwasher at your home?
Bulaşık makinesini kim doldurur evde? Evet. He takes. My mother does and I empty it. Evet. Değil mi? Annem yapar ve ben boşaltırım. Buradaki hani ipucu load doldurmak, biri de boşaltıyor burada. Çok güzel bir pas atmış bize. Bunu değerlendirelim. I empty it dediğine göre annem dolduruyor, ben boşaltıyorum. Şu ana kadarki en emin olduğum <laughs> cevap bu oldu. How do you feel when you have an important exam? Önemli bir yazılın sınavın olduğunda nasıl hissedersin? Evet. I feel'la cevap <laughs> vermemiz lazım, değil mi? How do you feel? Nasıl hissedersin? I feel nervous and panic. Dolayısıyla direkt şu arkadaşın 4 olacağı, bu da çok net. What chores does your brother do at home? Ev işlerinden neler yapar kardeşin diyor. He, tabii he ile cevap vereceğiz. Baktığımız zaman ev işi olarak take out garbage and mops the floor. Evet. Çöpü dışarı atar ve yerleri paspaslar. Dolayısıyla 5 bu arkadaş olacak. Çok net. Altıncı soruyla devam edelim. What are the scientists are working on today? Evet, bilim adamları bugünlerde ne üstünde çalışıyorlar? Bilim adamları they ile cevap vermesi gerekiyor. Onlar diye cevap vereceğiz. Şöyle baktığımız zaman they are trying to improve cars without drivers olacak, değil mi arkadaşlar? Yani sürücüsüz arabalar geliştirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla 6 tamamdır. How does a 3D printer work? 3 boyutlu yazıcı nasıl çalışır? Evet. It takes, değil mi? 3D printer cansız bir varlık olduğu için it'le cevap vermemiz gerekiyor. It takes the digital files, dijital dosyaları alır ve transforms them into the real products. Onları gerçek ürünlere dönüştürür. Tam da aradığım şey 3 boyutlu yazıcının görevi. Who discovered the radium? Burada discover'la ilgili birazdan bir sorumuz daha olacak. Discover, explore ve invent üçü de birbirine benzeyen arkadaşlar. Burada discover bilinmeyen bir şeyi bulmak anlamında, genelde nesneler için de kullanılır. Explore da buluştur ama keşif gibidir. Yani yerler için kullanılır daha çok. Invent de zaten icat anlamında. Yani buluş, yani üçünü de buluş gibi düşünebiliriz ama birisi bir nesne için kullanılır discover genelde. Explore yerler için kullanılır. Invention da, invent de hiç olmayan bir şeyi bir kişinin bir araya getirmesi. Yani direkt icat etmek anlamında kullanılıyor. Burada radyumu kim buldu? Buradaki Cümlemizde discover. Çünkü radyum aslında zaten olan bir element. Marie Curie onu adını radyum olarak belirleyip bulmuş, bilime sunmuş oluyor. Dolayısıyla cevap da Marie Curie zaten. Bu genel kültür olarak da bildiğimiz bir şey. What is his profession? Uzmanlık alanı ne, mesleği ne diye de kullanılır. He is a physicist. Fizikçi. Tabii ki bu uyacak. What is the technician doing now? Teknisyen şu anda ne yapıyor? Buradaki anahtar cümlede doing now. Şu anda ne yapıyor? Değil mi? Şimdiki zaman. He is operating. Verb ing. The printing machine. Yazdırma makinesini, yazıcıyı operate yani çalıştırıyor. Şu anda verb ing kullandığı için şimdiki zamana uyan şu arkadaş olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla 20 puanı da hanemize yazdık. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Choose the best option. En iyi seçeneği seçin. Doğru şıkkı işaretleyin. Her biri 3 puandan 5 soru olacak. İlk 3 soruyla başlayalım. After an earthquake, depremden sonra people must be prepared for nokta nokta because some objects can fall off shelves. İnsanlar hazırlanmalıdır diyor nokta nokta için. Çünkü because some objects, bazı objeler raflardan düşebilir. Dolayısıyla artçı şok değil mi? Artçı şokun Türkçesi de depremden sonra artçı şoklara hazırlıklı olmalıyız. Düşen nesnelere karşı. Türkçesi artçı şok, İngilizcesi aftershocks. Christopher bir soru soruyor Robert. More than thousand diyor. Binden fazla. It is very sad to hear. Duyması çok üzücü. Yes, it was one of the biggest disasters in history. Evet, tarihteki en büyük felaketlerden biri idi diyor. Dolayısıyla cevap binden fazla olduğu için yani how many ile başlamamız gerekiyor. Çok net. How many people died from disaster, değil mi? Felakette kaç kişi öldü olacak. Baktığımız zaman earthquake, depremden ne haber? What about earthquake? More than tam binden fazla. Maçın sonucu ne? What was the result? Neydi? Daha doğrusu geçmiş zaman hepsi. What do you mean? Neden bahsediyorsun? Bunların hiçbiri cevabı binden fazla olan bir soru değil. More than thousand A şıkkıyla uyumlu. Alexander Graham Bell nokta nokta the telephone and phonograph. Az önce bahsetmiştik değil mi? Discover, Explore ve Invent arasındaki farktan bir şeyi Direkt icat etmek invent şeklinde kullanılıyor demiştik. Geçmiş zaman olduğu için geçmiş zaman hali invented the telephone olacak arkadaşlar. Evet, iki test sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Verilen metinde anlam bütünlüğünü bozan cümlenin bulunduğu seçeneği işaretleyiniz. Felix Hoffmann, a 29 years old chemist. Burada S olması gerekiyor. Çok da gerekli değil. Yani çok bir <laughs> şey katmıyor bize. A 29 years old chemist invented drug aspirin in 1899. 1999'da Felix Hoffmann, 29 yaşında bir kimyacı, aspirini icat etmiş, bulmuş, ortaya koymuş. Değil mi? Hani bir yoktan var etmek, hani bir buluş yapmak invent şeklinde söyleniyor demiştik. Birinci cümle. He gave the first aspirin to his father for his arthritis. Evet, romatizmaları için ilk aspirini babasına verdi diyor. Some painkillers can be harmful for health. Bazı ağrı kesiciler sağlığa zararlı olabilir. Yani burada kamu spotu gibi araya girdi. By 1950 it was the best selling painkiller. Yani ilk aspirini babasına verdi. Sonra da 1950'den itibaren en iyisiydi. Burada bazı ağrı kesiciler sağlığa zararlı olabilir. Ortada yanıp yanıp sönüyor. Yani cümlenin anlam bütünlüğünü bozan bu mu? Son cümleye de bakalım. Evet, in the world. A Spanish philosopher called the 20th century the age of aspirin. Bir İspanyol filozof da 20. yüzyıla aspirin çağı adını vermiştir diyor. Dolayısıyla evet, şimdi tabi burada ilk cümleden sonra cümlenin başında bu şekilde başlıyoruz, değil mi? 1 burası, 2 burası, 3 ve 4 sona doğru. Evet. Dolayısıyla bizim şu cümlemiz neresi oluyor? 2'den sonra olduğu için cevabımız 2 olacak. Değil mi? Çok net bir şekilde anlamı bozuyor. My dad always nokta nokta in our family because he loves working in the garden. Babam her zaman işte bir şey yapıyor bizim ailemizde çünkü because he loves working in the garden. Bahçede çalışmayı seviyor. Camları temizlemek, clean the windows, vacuum the carpets, halıları süpürmek, dust the furniture, mobilyaların tozunu almak. Bahçede yapılan burada ne var arkadaşlar? Water the plants olacak, değil mi? Evet, test kısmımızı bitirdik. Evet, 30 puanlık bir kısım. Türkçelerini yazacağız kelimelerin.
Evet, başlasak iyi olur. Flood biliyorsunuz doğal afetlerden seldi. Dry'dan gelen drought, dry kuru, drought kuraklık biliyorsunuz. Evet, kuraklık. Avalanche, çığdı. Earthquake, deprem. Tornado, hortum, tayfun da denir. Landslide, slide kaymak, land yer, yani toprak kayması. Evet, toprak kayması. Tsunami zaten yani Türkçemizde de tsunami olarak kullanılıyor. Forest, orman, fire, yangın. Orman yangını. Volcanic eruption. Burada volkanik patlama, değil mi? Yanardağ patlaması. Daha genelde kullandığımız. Soil contamination, toprak kirliliği. Soil toprak biliyorsunuz. Toprak kirliliği. Scientist, bilim adamı. Gravity, yer çekimi. Space, uzay. Examine, genelde araştırmak ya da muayene etmek, değil mi? Doktorlar için bir hastalık araştırmak, muayene anlamında, genel anlamda araştırmak ama soruşturmak. Evet, ikisini de yazsak yanlış olmaz herhalde. Discover ne demiştik? Buluş demiştik, değil mi? Invent, icat etmek. İcat etmek. Invention, icat. İcat edilen şey. Science, scientist bilim adamıydı. Science ne oluyor o zaman? Bilim mi? Clean the windows, camları temizle. Başına to koyduğumuz zaman temizlemek oluyordu biliyorsunuz. Burada hiçbir ek almayınca Türkçemizdeki gibi emir kipi oluyor. Dolayısıyla clean the windows deyince biri size camları temizle. Set the table, masayı kur. Direkt anlam bu aslında. Take out the garbage, çöpü çıkar.
Evet. Take care of the dog. Köpekle ilgilen. Evet. Iron the clothes. Kıyafetleri ütüle. Sığmayacak mı? Evet. 30 tane olunca. Vacuum the house. Vacuum cleaner biliyorsunuz. Şunu biraz aşağı indirelim mi? Evet. Şöyle. Evi süpür. Vacuum cleaner elektrikli süpürgeydi. Cook the meals. Yemekleri pişir. Evet. Söylüyorum. Yazım biraz kötü. Söylediklerimi takip edin. Wash the car. Arabayı yıka. Mow the lawn. Lawn biliyorsunuz çim. Mow aslında yerini değiştirme gibi. Move kelimesinden türemiştir. Biçmek, çimlerin yani temizlemek anlamında. Çim biçme, çimleri biç. Do the laundry, bulaşık yıka. Do the grocery shopping, market alışverişi yap. Evet, son olarak da wash the dishes, tabakları yıka. Evet, 30'da 30. Evet, bir okuma parçasıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Answer the questions according to the text. Tekste göre, parçaya göre soruları cevap verin diyor sorulara. 8 years ago, 8 yıl önce, a very big earthquake happened at the east of Turkey, Van. Büyük bir deprem Türkiye'nin doğusunda Van'da meydana geldi diyor. It was on October, Ekim'in 23'ü, October 23, 2011 yani 2011. And it was at 1:30 in the afternoon. Öğleden sonra 1.30'da meydana geldi diyor. The magnitude of the earthquake was 7.2 in the Richter scale. Richter ölçeğine göre depremin büyüklüğü 7.2 idi diyor. The damage was very big. Hasar çok büyüktü. More than 600 people died. 800'den fazla kişi öldü. More than 4000 people injured. 4000'den fazla kişi de yaralandı. Bu gerçekten olan bir deprem biliyorsunuz arkadaşlar. Van'da 2011'de canlarımızı yitirmiştik. Also the earthquake damaged more than 11,000 buildings and 60,000 people lost their homes.
Aynı zamanda diyor deprem 11 binden fazla binayı zarar verdi, hasar verdi. 60,000, 60 bin insan da evlerini kaybetti diyor. Çok büyük bir rakam. 11,000 aftershocks happened after the main earthquake. Ana depremden sonra 11 bin artçı şok meydana gelmiş. 30 countries helped Turkey after the earthquake. Depremden sonra 30 ülke ülkemize yardım etmiş. Sağ olsunlar. Evet, büyük bir felaketti arkadaşlar. Sorulara geçelim. How many people died in the earthquake? Evet, ne diyordu? 600, değil mi? More than 600 people died diyor. Hemen more than 600 people died in the earthquake diyeceğiz, değil mi? Ya da burada died'da kesebiliriz. Devamında depremde diye, biliyorsunuz genelde sorulara kısa cevaplar verebiliyoruz. In the earthquake. When and what time did the earthquake happen? Ne zaman ve saat kaçta? Evet, şu cümleyi olduğu gibi alsak, değil mi? Yasak uzun mu olur? It was on'la başlayan cümle arkadaşlar. Neyle bitiyor? In the afternoon. Tabi bunu normalde bizim uzun uzun yazmamız lazım. In the afternoon. Yani şöyle okuyalım tekrar. It was on October 23rd. 23 Ekim'de 2011, biliyorsunuz yıllar ikili okunuyor İngilizce'de, 2011, 2011, and it was at 1:30 in the afternoon. Evet, şu cümle bu şekilde olduğu gibi alabiliriz. What was the magnitude of the earthquake? Büyüklüğü neydi? Neredeydi? Evet. Richter scale. The magnitude of the earthquake was, direkt it was'la başlayabiliriz. Magnitude of the earthquake. Bunu olduğu gibi yazmaya gerek yok. Depremin büyüklüğü neydi? O, it. Ne diyeceğiz? It was 7.2 in the Richter scale. 7.2 in the Richter scale.
Richter ölçeğinde 7.2 idi diyor. Evet. Scale'ın S'si büyük olacak değil mi? Richter ölçeği özel bir isim. How many buildings did the earthquake damage? Deprem kaç binaya zarar verdi? It damaged diye başlayalım bir kere. Şu kadar zarar verdi. Ne kadar? Damaged more than 11,000 buildings. It damaged more than 11,000 buildings. Where did the earthquake happen? Nerede oldu? It happened diye başlayalım. Oldu. Nerede? Bu cümleyi olduğu gibi alabiliriz. Ya da direkt Van da diyebiliriz. At the east of Turkey, Van. It happened at the yazalım. East of Turkey virgül yani Van. Şehir. Özel olarak şehri de belirtmiş olduk arkadaşlar. Bu kısmı da tamamladık. 15 puan cepte. Evet, son kısım fill in the blanks with must or mustn't. Yapmalı ya da yapmamalı, değil mi? Eki, melimalı eki must. Olumsuzu mustn't. Fiillere eklenecek. Evet, we nokta nokta come to school late. Okula geç gelmeli miyiz, gelmemeli miyiz? Tabii ki we mustn't come to school late olacak. We nokta nokta do our homework. Ev ödevlerimizi tabii ki yapmalıyız. We must do our homework. We nokta nokta use mobile phones during the lesson. Ders esnasında cep telefonu mustn't. We nokta nokta talk each other during in a. During in a olmaz. During a lesson. Değil mi? Evet. Ders esnasında evet. Konuşmalı mıyız? Mustn't olacak. We mustn't talk each other during a lesson. We nokta nokta respect to our teachers in the school. Öğretmenlerimize tabii ki saygı duymalıyız arkadaşlar. We must respect to our teachers in the school. Evet, bu şekilde bitirmiş olduk. 100 puan umarım hepiniz alabilirsiniz. Şimdiden başarılar. Kolay gelsin arkadaşlar.